Merhaba selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda son zamanlarda Samsung telefonlara gelen One UI 6.0 ve Android 14 güncellemesinden sonra yaşanan optimizasyon problemlerinden bahsedeceğim. Videoyu tam olarak başlamadan önce destek olmak amaçlı kanala abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Elimdeki cihaz Samsung Galaxy S23 Ultra. Bu güncelleme ilk olarak S23 serisiyle başladı. S23, S23 Plus ve S23 Ultra olmak üzere dağıtılmaya ilk olarak başlandı. Ardından model düşe düşe şu anda gelmeye devam ediyor. Bu güncelleme ile ilgili zaten kanalda bir video paylaşmıştım. Elimden geldiğince detaylı bir şekilde güncellemeyi sizlere tanıtmaya çalıştım. O videonun çekildiği günden itibaren bugüne kadar birçok şeyini deneyimledik. Birçok kullanıcı deneyimi elde ettik. Şimdi elimden geldiğince sizlere bir güncellemeyle bir telefon nasıl batırılır bundan bahsedeceğim. Öncelikle One UI 6.0 güncellemesini bir değerlendirelim. Bu güncellemeyle beraber yazı fontlarımız değişti, kontrol merkezimiz değişti. Ayarlar menüsündeki bazı simgeler vesaire bunlar değişti. Kilit ekranımız değişti. Kamera menümüz değişti. Emojiler değişti. Birçok şeyi yeniledi ancak maalesef optimizasyon konusunda, stabilizasyon konusunda çok çok geriye gitti. Bu güncellemeyi yaparsak bizlere nasıl sorunlar karşılar buna gelelim. Bu güncellemeyi yaptığınız zaman sizi karşılayacak en başlıca sorun animasyon problemleri. Animasyon problemlerinden kastım nedir? Arkadaşlar animasyonlarda çok fazla hatalar meydana geliyor. Animasyonlar geçiş yaparken takılabiliyor, kasabiliyor ve FPS'in düşüklüğünü sonuna kadar hissediyorsunuz. Elimdeki cihaz S23 Ultra ve şu an bu cihazın fiyatı 46.000 ile 60.000 lira arasında değişen bir cihaz. Arkadaşlar pahalı bir telefondan bahsediyoruz. Donanım olarak çok güçlü bir telefon. Samsung'un amiral gemisi telefonu, ancak eğer ki güncellerseniz gerçekten çok ciddi takılma ve kasılma sorunlarıyla karşılaşabiliyorsunuz. Bir telefona bir kullanıcı 50.000 lira verdikten sonra o telefondan kesinlikle bir kasma ve takılma gördüğünde o telefondan soğuyor ve markaya karşı bir algı oluşuyor. Örneğin şu anda Apple'a karşı bir algı oluşmadıysa yazılımından kaynaklı oluşmadı. 6 yıllık 7 yıllık telefonları bile şu an hala kullanılıyor ve çok seri bir şekilde kullanıcılarını tatmin edebiliyor. Performansları hala gayet yeterli. Aslında Samsung'un da amiral gemisi segmentteki eski cihazları da çok kötü değil. Ancak arkadaşlar yeni gelen güncellemelerle beraber telefonun donanımı ve fiyatı fark etmeksizin çok ciddi bir şekilde yazılımın berbat olduğu hissiyatını sizlere yansıtıyor. İlk başta parlama animasyonu. Parlama animasyonundan kastım nedir? Arkadaşlar bir uygulamaya girip çıktığınız zaman ekran parlıyor ve bunu hala düzeltmediler. Güncelleme bu telefona geleli 1-1,5 ay falan oldu. Hala arkadaşlar ısrarla ben 40 defa belki geri bildirim göndermişimdir. Hala en ufak bir düzeltme güncellemesi yayınlanmadı. Böyle üstü kara bir şekilde gösteriyorum. Yine ağır çekim olarak da sizlere göstereceğim. Arkadaşlar ana ekrana dönmek istediğiniz zaman ekran parlıyor. Şöyle bir zorlayınca üst üste açıp kapattığınız zaman takılma ve kasma yaşatabiliyor. Arda arda 3-5 uygulama açıp kapattığınız zaman böyle birazdan gidecek mesela. Şu an hafiften iyi dayandı. Evet, şu an gitti. Ekranın yarısı siyahlaştı.
Hani siz de bunu görüyorsunuz. Evet, şu anda tekrardan hafiften böyle bir drop yemeye başladı. Böyle bu seviye bir cihazda bu kadar basit uygulamaları açıp kapattığınızda dahi arkadaşlar maalesef telefon çok çabuk şişiyor. Evet, şu anda gitti. Şu anda telefon bakın yavaşlamaya başladı. Evet, şöyle gidip geliyor. Az önceki performansının 3'te 1'ini bile gösteremiyor. Şu anda kamerada belki benim kadar fark etmiyor olabilirsiniz. Ancak telefonu elinize alıp kullandığınız zaman ve benim yaptığımın aynısını yaptığınız zaman bunu rahatlıkla hissedebilirsiniz. Bu arada belki bu kasma takılma sorunları siz yaşamıyor olabilirsiniz. Belki cihazdan cihaza değişiyor olabilir. Çünkü S23 Ultra'nın her versiyonuna aynı güncelleme gelmiyor. Bazen güncellemenin serileri falan değişebiliyor. Hani kodu falan değişebiliyor. Belki sizin cihazınızda yoktur. Hani ısrarla yorumlarda işte benim cihazda yok, boşuna kötüleme falan demenize gerek yok arkadaşlar. Bu cihazda olabilir, başka bir cihazda olmayabilir. Her cihazda fark edebilecek bir durum. Ancak genel bir değerlendirme yapmak gerekirse Samsung telefonlar için One UI 6.0 ve Android 14 güncellemesi çok fazla şikayet aldı. Bunu da birçok haber sitesinde görmüşsünüzdür. Acayip bir şekilde şu anda şikayet almaya devam ediyor. Yani uzaktan desteğe bağlanıyorsunuz, telefonunuzu sıfırlayın, telefonunuzu güç tasarrufundan çıkarın tarzında saçma sapan, oyalayıcı, böyle insanlar dalga geçecek şekilde muhabbet ediyorlar. Ben detaylı bir şekilde, detaylı bir metin mesajı yazarak ve aynı zamanda SS'lerle destekleyerek hata raporu gönderiyorum. Adamlar bana telefonu sıfırlayın diyor. Arkadaşlar Samsung kendi kullanıcılarının, kendi kitlesinin gerçekten aklıyla dalga geçiyor. Güncelleme geldiği günden beridir telefon bu şekilde ve aynı zamanda şuna belirteyim, telefon yüke bindiği zaman çok çok fazla pil tüketmeye başladı. Elimden gelince kısa bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Çünkü bu tür içerikleri, böyle bir şeylerin kötülendiği içerikleri YouTube'da kolay kolay göremezsiniz. Çünkü YouTube'da herkesin hakkına girmiyor ama %80 ihtimalle birçok kanal bazı şeyleri övmeye odaklı. Kötüyse kötü özelliğini de söyleyeceksin, iyiyse iyi özelliklerini söyleyeceksin. Mesela ben bu videodan önce gelen bu güncellemeyi inceledim. Detayları, işte gelen özelliklerden bahsettim. Zaman geçti, bazı hataları gördüm ve sizlerle yine paylaştım. Keşke herkes böyle davransa ve insanlar buna göre hareket edebilse. Mesela ben bu güncellemeyle böyle bir sorun yaşayacağımı bilseydim bu telefona hiçbir şekilde bulaşmazdım. Yorumlarım bu şekildeydi. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Kısa bir şekilde sizlere böyle anlatmaya çalıştım. Zaten birkaç tane de gösterdim. Ne durumda olduğunu siz de görüyorsunuz. Kesinlikle güncellemenizi tavsiye etmiyorum. Hangi telefon olursa olsun, A serisi, M serisi, S serisi fark etmeksizin. Arkadaşlar kesinlikle One UI 6.0'ı telefonunuza yüklemeyin. Yaşayacağınız sorunları böyle sizlere özet bir şekilde göstermiş oldum. Şu anda tabii ki ağır uygulamalar arka planda çalışmıyor ve herhangi bir işlem yapmıyorum. Yine biraz iyi. Ancak işte arka planda Instagram açıktır veya edit yaparken falan arkadaşlar tamamıyla gidiyor. One UI 6.0 güncellemesini cihazınıza uzun bir süre yüklemeyin. Ta ki gerçekten tam optimize edilene kadar telefonunuzdan uzak tutun bu güncellemeyi. Umarım videom sizin için yararlı olur. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.